Arkadaşlar ben bunu aldım ama yetmiş beş bin T L biriktirip ne yapacağım? Abla. Ben ne aldım biliyor musun? Bak yetmiş beş bin T L biriktirdim. Ne aldım biliyor musun? Gel gel. Şşş, duyuyor musun beni?
Hı?
Ne aldım gel bak.
Hı?
yetmiş beş bin T L biriktirip. Ne aldım?
Sen ne kadar salaksın ya.
Abla yeni geldi bu. Paralı. Gerçek.
Lila ile siyah oldum böyle.
Benim badım değil mi o?
Annem benim dolabıma koymuş.
Ya benim o.
Benim annem.
Benim o.
Ben ne kadar siyah badem giyerim.
Anca. Onca.
Yırtıyor da az daha. Annem telefonu niye burada?
Unuttu.
Çıtıra gitmedi mi?
Dışarıda takılıydı. La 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 la. Çok güzel kombine.
<laughs> Ay ben annemdeki fotoğraflarımı kendime atayım bari, bunlar ne zaman?
Abla Snapchat'teki fotoğrafları çok komik.
Biliyorum komik olduğunu. Ben gideyim
Uf, ne alacağım ya? Hemen kombine ayarlayıp geliyor. Böyle. La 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 la.
Hayat seni sevince güzel.
Hmm.
Burada yirmi, iki bin yirmi iki falan hepsi var.
Yuh.
Şaka gibi.
Abla çekilişin petimi biriktirmeyeceğim. Binek yapacağım. Ya onu nereden buldun?
Snapchat'te.
Döverim oğlum bak seni. Karboş kuşlarım nerede? Heh.
Öykü.
Döverim. O ne? Bir dakika baştan bakayım. Görmedim. Görmüyorum ki.
Aynada böyle tutmuşum çekiliyor.
Ha.
Şeylerin düğünde.
Ha. <laughs>
Hmm.
Bunlar. Birleş, birleş, birleş. Bunun için efsanevi petimi mi bitti ya? Efsanevi petlerim bitti abla. Ha, ne bile karba kuşu. Bu çekilişe gidecek. Ev nerede?
Zalim oyunu bozar. Sen de bu büyü de yalan.
Sen de bu büyük yalan.
Gelip de bir tanem olmaya hakkın mı var?
Çekiliş yazayım da üstlerine.
Üstlerine.
Pet çekilişi var abla. Arkadaşlarım ve sana.
Aa, bana kıyamazsın.
Çekiliş, çekiliş. Başka. Bunu da mı yapsam diyeceğim de yok. Çekiliş. Tamam. Üç tane petimiz çekilişe gidiyor. Eh, bu da gitsin hadi. Dört tane pet çekilişe gidiyor. Çekilişe katılmak ister misin?